Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher Alttire Tarot Dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İki vakittir beri, daha doğrusu son iki aydan beri mücadele verdiğiniz bir şeyin artık sonuna geldiğinizdesiniz ve pes etme durumunu gösteriyor burası, ama tam pes etmeye başladığınızda da sanki güç anahtarı elinize verilmiş de bu anlamda kendi gücünüzü toparlayacağınız gözüküyor. Müjdeli bir haber sizin için, bir kapının açılması, yeni bir başlangıcı işaret edecek. İki ayrı yerden göz aydınlığı alacaksınız. Yani umutlandığınız, beklediğiniz haberler konusunda gündeminiz yoğun olacak. Kalbinizden geçen bir şeyin olmaması sizi üzmüş olarak gözüküyor ama sonrasında bunun daha güzelinin, daha e, ferahlık veren bir halinin e, gelmesi durumu var. Özellikle aile konusunda iki kişiye karşı küskünlüğünüz veya onlara karşı kırgınlığınız gözüküyor. Akrabalar konusunda bu dönem hüsrana uğraş, uğrayışınız göz önünde olacak ama dudaklarınızdan dökülen kelimeler hüzün kelimeleri olsa da sizin e, kendi gücünüzü de keşfetme zamanınız olarak gözükecek. Yani bugüne kadar mesela ailem arkamda deyip e, güvenerek yaptığınız işler konusundan çıkıp kendi gücünüzü, bu hayatta ben tekim, bundan sonrasında da hep böyle olacak, bir tek kendime güveniyorum kelimesini daha sık kullanacaksınız. Şimdi e, bu biraz yalnızlığı, egoistliği de getirir diyebilirsiniz. Haklısınız ama şurada da şu var. Aslanın zaten o e, şahlanış halini göreceğiz. Aslan aslanlığını yapacak kelimesi bu dönem Ekim ayı için sizin gerçekten cümleniz olabilir. Yurt dışı ile alakalı konular gündeminize gelecek. Hani bu dönem yurt dışına gitmek veya yurt dışı ile ilgili eğitim alma, iş konusunu yurt dışına taşıma gündeminizde karar verme aşamasında olacaksınız. Bir kısmınız bu topraklara, olduğunuz yerlere daha çok bağımlı olurken bir kısmınız da ya niye böyle yapayım ki, ben kendi hayatıma bakayım tarzında cümle kurabilirsiniz ki çoğunuz bu konuda size kendinize yeni bir kapı açma konusunda karar vermiş olacak. Eh, elinizden çıkacak olan bir para sizi biraz üzüntüye sokacak. Nazar konusu gündeminizde yakın çevrenizdeki akrabalarınızın veya etrafınızdaki insanların bu dönem size nazar anlamında yükleneceği bir süreç var. Mutlu haberleriniz olacak ama mutlu mutluluk içeren bu haberleri aldığınızda çok da sevindiğiniz gözükmüyor. Ee, sanki hüsrana uğramış gibi tavırlar sergileyeceksiniz. Kendiniz bile bu tavrı anlamayacaksınız. E, fakat şöyle de bir durum var. Bu size ileriki dönemde mutluluk olarak yansıyacak. Bu dönemde alacaksınız haberleri. Bunun sevincini daha ileriki dönemde yaşayabileceğinizi gösteriyor. Çünkü bu dönem sanki duygularınızı ifade etmekte zorlanacağınız bir süreciniz var. Asa kendiniz olacaksınız, güç kendiniz olacaksınız. Kendi gücünüzü ortaya koyabilecek iki hatta üçüncü bir fırsatı da elde etme durumunuz var. Maddiyat konusunda kendi işinizi kurmak veya kendinize yeni bir yol çizme konusunda daha net olacaksınız. Para kazancını odaklandığınız an yapıyorsunuz. Sizin böyle bir probleminiz yok ama e, siz zaten çok uzun zamandır beri, iki üç aydan beri çok dağılmıştınız. Şimdi o dağılmayı toparlamak için e, bir günde toparlamayı düşünüyorsunuz. Biraz zamana yayın. Yani bu Ekim'in ortasına doğru zaten, hatta üçüncü haftasına doğru daha rahat edeceğinizi gösteriyor burası. O yüzden deniz atı çıkmış ki zaten bu şansın, bolluğun, bereketin sizin hanenizde olacağını, sizin ferahlık yaşayacağınızı gösteriyor. İsminde M harfi olan veya Z harfi olan bir kişinin size üç ayrı kapıyı veya üç ayrı maddiyat anlamında desteği olacak. Yurt dışından tanışacağınız bir kişinin size e, bir teklifi olacak. Bu biraz maddiyat da içeriyor ama ilişki de içeriyor. Hani bu ilişki dostluk anlamında da olabilir, sevgili anlamında da olabilir. Burası biraz açık. Yani açık bir alan, yoruma e, da ve kişiye göre de değişeceğini gösteriyor buranın. Çünkü bazı insanların maddiyat konusundaki e, istekleri yurt dışı ile alakalıysa onun kapısı da oradan açılacak gözüküyor. İki tane dönüm noktanız olacak veya iki tane alacağınız haber sizi e, hem bir ciddiyete davet edecek. Bugüne kadar hayatı dışarıdakilerin gözü önünde biraz e, gülerek karşılayan biriyseniz bu dönem daha ciddi görü, e, göründüğünüz veya hayatı daha ciddiye aldığınız söylenebilir size. Bu normalde zaten başlangıçtan beri böyle ama dışarıya yansıttığınız da değişeceğini gösteriyor. Mücadele ettiğiniz şeyler konusunda başarı elde edeceksiniz ama kırgınlıklarınız çok fazla olacak. Kalp kırıklıklarınız. Mesela bu mücadelede sizi kimin yalnız bıraktığı çok önemli. Hayatınızda insanların size ne düşündürdüğü çok önemli. O yüzden bazı kişilere karşı daha tahammülsüz, hatta onları görmek istemeyeceğiniz durumlarda söz konusu. Atınız şahlanmış, bu da sizin istediğiniz şeye kolayca kavuşacağınızı, zırhınızı kuşandığınızı gösteriyor. İnsanlara karşı belli bir mesafede durup kendinizi koruma kalkanı içerisine alacağınızı ifade ediyor.
Yapmak istedikleriniz konusunda hani bir kişi de size ortak olma çabasında olacak ama siz bunu dışarıda bırakmayı düşüneceksiniz. Uzun zamandan beri e, ilk defa güveneceğiniz bir kişinin hayatınıza girmesi sizi şaşırtacak. E, isminde M harfi olan, R ve S harfleri olan, bakın üç ayrı kişi de olabilir, tek bir kişi de olabilir. Bana göre üç ayrı kişi olarak gözüküyor. Bu dönem kendinize yeni arkadaş çevresi veya yeni bir sürece başlatacaksınız ya da bu kişilerle ortak bir iş yapıp e, bu dostluğunuzu pekiştireceksiniz olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, Aslan Burcu Ekim ayının ilk on beş gününde. Makam mevki sahibi olma gündeminize gelecek. Uzun zamandan beri devlet kapısında bir beklentiniz varsa bunun gerçekleşmesi sanki üzerinizden bir ölü toprağının kalkması anlamına geliyor. Hayatınızdan çıkacak olan bir kişi var, tepe taklak olacak çıkacak. Bu ölümden bahsetmiyor. Onun her yaptığının ortaya çıkıp kendi rezillikleriyle uğraşarak gitmesi anlamına geliyor. Kendi hayatını e, çöpe çevirerek gitmesinden bahsediyor burası. Bu anlamda siz evet kırgın olacaksınız ama bu da size bir güç kuvvet kazandıracak. Evinizin, hanenizin içerisinden e, büyük bir ödemenin çıkması biraz sarsıyormuş gibi gözükse de siz bunun altından da çıkacaksınız. Göz nazar konusu bu dönem aktif olmuş olacak. O yüzden dikkatli olun. Eğer etrafınızda size karşı kötülük düşünen kişiler varsa bu dönem hocalık işler konusunda biraz daha yoğun etki alabileceğinizi gösteriyor. Şimdi Aslan Burcu kalbinin ekmeğini yiyecek diyeceğim. Hepimiz aynı durumdayız. Evet, haklısınız. Ama bu dönem yaptıklarını kısa süre içerisinde karşılığını görecek. Dua kapılarınız açık. Bu dönem gerçekten iyi anlamda dua edebilirseniz çok iyi olacak. Çünkü öfkeniz de aynı seviyede çok yüksek. Bu öfke anındaki dualarınız daha çabuk kabul oluyor, beddualarımız diyebilirsiniz. Haklısınız çünkü o zaman enerji seviyeniz çok yüksek oluyor. O yüzden o beddua edeceğiniz an, anlarda kendiniz için dua etmenizi tavsiye edeceğim. Büyük bir şans gündeminizde olacak. Bu şansla birlikte hayatınızdan iki kişi çıkacak. Sizin yükselmenize tahammül edemeyen bu iki kişi gittiği gibi de sizin kısmet kapılarınız açılacak. Sanki o kısmetleri onlar tutuyormuş gibi gözüküyor. Kilit sizsiniz. Kendi hayatınızın kilidini elinizde tutuyorsunuz. Kendi gücünüzün farkına yeni yeni varıyorsunuz. Bu gücü kullanırken de özellikle maddiyat konusundaki gücünüzü imzalar atarak, iki tane imza gözüküyor. Bu imza size güç kuvveti tescil ettirecek.
Dört tane kapı var. Burada Aslan Burcu'nun bu dönem gerçekleştirmek istediği bir maddiyat konusundaki sıkıntısını birinci haftadan itibaren ferahlığa çıkartacak. İkincisi iş konusunda iki üç tane kapısının açıldığını, hani hangisini seçerse seçsin belli sıkıntılar yaşayacak, sonrasında aydınlığa çıkacak. Yani bu Ekim ayının ortasından sonrasında gözüküyor. Ee, beklenmeyen bir şeyin gerçekleşmesi, bir mucizenin olması anlamına gelen bir süreç var. Devlet kapısından da bir sıkıntılı şeyden kurtulması gözüküyor. Dördüncü dilek sizin için özellikle bir e, kısmetin gelmesi, bir ferahlığın e, gelmesi gözüken bir durum. Bir mucize gözüküyor. İlişki anlamında kendinizi tamamlanacağınızı veya tamamlandığınızı göreceksiniz. Evet, Aslan Burcu. Bütün kapılar sadece sizde çıkıyor. Sizsiniz kısmet. Sizsiniz hayatınızın elindeki olanı tutacak olan. O yüzden kendinizi bir anahtar olarak ve güç olarak görmeyi unutmayın. Çünkü kendi gücünüzü kendiniz bile şaşırabilirsiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.